Performanslara baksak enerji teknolojileri tarafında işte Smart Güneş, Alfa Solar, Astor, Europower, CW Enerji, Gesan, YT Kontrol hepsi son bir ayın herhalde en çok kazandıranlar listesindeki ilk 15'in 10'u falan bunlardır muhtemelen. Herkes zaten şahit olmuştur. Birazcık dinlenme süreci gibi şu anki yaşanan. Yani birkaç gündür momentum bozuldu. Ama onun öncesinde de böyle tavan tavan devam eden sağlıklı olmayan bir görüntü vardı zaten. Bu hareketlerin benzerini hatırlarsın Kasım ayında Sasa ile Hektaş'ta görüyorduk. Yani Sasa ile Hektaş o kadar yükseliyordu ki endekste başka hiçbir şey yükselmiyor olmasına rağmen endeks yükseliyordu. Tabii bu şirketlerin çoğunun henüz endeks ağırlığı o kadar yüksek değil. Ama endekse ciddi anlamda katkı sağladılar son birkaç haftalık süreçte. Çok genele yayılmayan bir yükseliş gördük ve ciddi de bir para akışı oldu buraya. Ben birazcık daha burada temkinli ve seçici olunmasından yanayım. Daha önce de söyledim, burada sektöre göre daha ucuz kaldığını düşündüğüm birkaç şirket vardı. İşte Alfa Solar demiştim, CW Enerji demiştim, Europower demiştim. Ama en son yayın yaptığımızda Europower 90 liraydı. Bugün 178 lira. Alfa Solar 450 liraydı. Bugün 770 lira. CW Enerji 170 liraydı. 260 lira. Yani bizim son yayınımızdan çok 2 hafta falan geçmiştir. Hadi 3 hafta geçmiş olsun ama 2 geçti diye hatırlıyorum.
2 hafta oldu.
Evet, 2 hafta oldu. %80 civarı ortalama getiri var bu şirketlerde. Ben artık daha dikkatli olunması gerektiğini düşünüyorum. Bir fırsat olduğunu söylemiştim. Artık eskisi kadar büyük bir fırsat yok. Çok uzun vadede evet bu şirketler iyi iş yapmaya devam edecek. Bu şirketler sürekli ihale açıklamaya devam edecek. Ama bu kadar hızlı bir fiyatlamanın ardından biraz dinlenme görmek herkes için çok daha sağlıklı olacaktır. Çünkü daha önce de işte başka hisselerde yaşadığımız o mağduriyetlerin oluşmaması en büyük temennimiz. Benim naçizane tavsiyem burada. Pozisyonunuz varsa da işte daha yakın stoplu gidebilirsiniz. Ya da pozisyon taşıdığınız hisseyle ilgili her detaya hakim olmalısınız ki pozisyonunuzu devam ettiresiniz. İşte bizim de var fonda pozisyonumuz. Vardı yani. Şimdi ay sonu tekrar açıklayacağız portföyü. Bazı değişiklikler yaptık. Burada hala işte bir iki tanesini diğerlerine göre öne çıkartıyoruz. Ama dediğim gibi sektördeki ağırlığımızın da azalma eğiliminde olduğunu bu fiyatlamayla birlikte söyleyebilirim. Tekrar söylüyorum, bu önümüzdeki yıllara damga vuracak sektörlerden bir tanesi. Burada ihalelerin devam edeceğini göreceğiz. O yüzden portföylerde bir miktar yer verilebilir. Ama yüklü bir miktar yer vermek çok büyük bir riske girmek demek. Çünkü bir haftada %80, yani 2 haftada daha doğrusu %80 gitmiş bir hissenin bir anda %25-30 düştüğünü görsek hiçbirimiz şaşırmayız. Bunu gayet normal görürüz. Bu sebeple ben daha temkinli olunması gerektiğini, eğer pozisyon tutulacaksa da portföy içerisinde daha küçük bir oranla tutulması gerektiğini söyleyebilirim.
Peki yine sorulardan gidiyorum.